Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Evet bağlama dostları, Tevhid adlı eserimizin uzun sap bağlama üzerinde birinci bölümünü işlemiştik. Şimdi geldik ikinci ve son bölümüne. Birinci bölümü kanalımız içerisinden bulabilirsiniz. Çalışmayanlar varsa oradan çalışıp sonrasında da ikinci bölüme geçebilirler. Eğitime başlamadan önce bağlama alacak arkadaşlara bir duyurumuz var. Ayaz Müzik Aletleri adında bağlama tanıtım ve satış kanalımız var. Şurada beliren linke tıklarsanız kanala erişim sağlayabilir. Oradan istediğiniz bağlamayı dinleyip görüp siparişini de verebilirsiniz. Aklınızda olsun. Ve eğitime başlamadan önce son olarak notaları temin etmenizde çok büyük fayda, önem var. Gerek notalar, gerek değerleri, mızrap yönleri, parmak sayıları olsun. Harfiyen çalışmak çok çok önemlidir. Daha düzenli, daha sistematik gidersiniz ve melodi tam bir şekilde, oturaklı bir şekilde ortaya çıkmış olur. Evet, geçmiş bölümde yani birinci bölümde saz bölümünü işlemiştik. Şimdi ise şan yani okuma bölümünü işleyeceğiz. Saz bölümünden burada alıntılar var. Ben oralara değineceğim. Şimdi kısım kısım, bölüm bölüm şan bölümünü ben önce okuyacağım. Sonra da çalma tekniğine geçeceğiz. Evet, röprizli 4 ölçülük bir bölüm var. Şan bölümüne başlangıç do, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Burada röpriz alacağız. Şimdi ikinci parmakla şurada dördüncü perdede do'da kalmıştık. Kalmıştık derken yani birinci bölümü izleyenler için söylüyorum aslında arkadaşlar. Do, si, do diye bir bitiş vardı saz bölümünde. İkinci parmakla da do'da kalmıştık. Şimdi ikinci parmakla tekrar başlıyorum. İlgili seslerim hatırlayalım. Si natürelde üçüncü perde alt telden alacağım. Yani do, si, do, do, do dedikten hemen sonra üçüncü ve birinci parmaklarla re önce, sonra da do alıyorum. Yalnız burada her iki parmağı aynı anda kapatırsak iyi olur. Çünkü re dedikten sonra notaları edinenler görecek. Orada bir çekme işareti var. Yani diyor ki ikisini aynı anda kapat. Re'ye mızrap vur. Ardından da do kapalı olduğu için üçüncü parmağı çektiğin anda do tınısı, do sesi de çıksın. Bakın sanki mızrap vuruyormuşum gibi. Ama ikinci bir mızrap yok. Zaten saz bölümünde bu tür figürleri bol bol işledik. Çok detaya girmeyeceğim. Re, do, re, re, do, re, si. Bakın bu şekilde. Re, do, re, re, do, re, si. Yani baştan gelirsek iki ölçüyü.
Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si. Sadece burada çekme olan yer re, do. Başka bir yerde çekme yok. Hepsinde mızrap var. Sonra devam ediyoruz. Yine do var. Burada si birinci parmakla bitirmiştik. En yakın ikinci parmakla do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Bakın ilk iki ölçünün aynısı benzeri geldi. Do, re, si yerine ikinci ölçünün sonunda do, do olarak bitti. Yani do, si, do, do, do. Aynı anda re, do, re, re, do, do. Şimdi röprizli bir tekrar, tekrar yapmak gerekirse. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, re, do. Birinci parmakla bitiyorum arkadaşlar ama buraya dikkat edelim. En başa, yani röpriz alıp başa geldiğimde ikinci parmağı değiştiriyorum. Do, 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 si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Şan bölümünün ilk röprizli kısmı bu şekilde. İlk dedim çünkü röprizli bölümler çok. Şimdi ikinci röprizli bölümüne geçiyoruz. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi, mi, do, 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 re, do, re, re, do, do. Bakın benzer bölümler geldi. Burada da röpriz var. 4 ölçülük bölüm. Şimdi birinci parmakla bitirmiştik. Do, do demiştik. Yine birinci parmakla do alıyoruz. Do, re. Bakın do, re. Bir ve birinci parmakla geliyorum buraya. Hemen ardından serçe parmakla 14. perde sole nokta atışı yapacağım arkadaşlar. Do, re, sol. 1, 8, 2, 16'lık. Do, re, sol. Buna dikkat edelim. Serçe parmak nokta atışı yapacak. Net yerine gelecek. Do, re, sol dedikten hemen sonra arkadaşlar ikinci parmakla fa natürel, sonra da birinci parmakla bir mi gelecek. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi. Bakın önce mi'yi birle geldim. Re'ye çıktım yine birle. Hemen ardından üçüncü parmak. Bir daha birle gitmiyorum. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi, mi, do, do. Pardon, birinci parmakla geleceğim buraya. Mi, do, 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 re, do. Bakın re'ye mızrap vuruyorum. Do'yu çekiyorum. Aynı anda kapandı. Re, do, re, re, do, do. Ufak ufak baştan tekrar gelelim. Şimdi do'dan başlıyordu. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi, mi, do, do. Birinci parmakla. Şimdi re, do, re, re, do, do. Röpriz var. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi, mi, do, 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 re, do, re, re, do, do şeklinde röprizi tamamlıyor. İki bölüm geldik röprizle. Buralar gayet sakin, basit ilerliyor. Şimdi devam ediyoruz. Burada iki ölçülük bir aramız kaldı. Ondan sonraki gelen bölüm saz bölümünün en başında çaldığımız bölümle tıpatıp aynı. Yani şunu yapıyorsunuz. Do demiştik birinci parmakla do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Burada röpriz vesaire bölüm yok. İki ölçü arada sıkışmış söze göre yazıldığı için. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Evet. Hemen ardından da dediğimiz gibi saz bölümünün en başını hatırlayın. Do, si, do, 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 si, do, do, si, re, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, do, re, do, mi, re, re, si. Pardon, re, do, mi, re, re, si, do, si, do. Röprizli bir şekilde de burası geliyor arkadaşlar. Şimdi ben 1, 2, 3 bölüm geçtik. Buraları tane tane röprizsiz çalacağım. Çok fazla uzatmayacağım. Siz ama röprizli algılayın. Ben röpriz olan yerlerde söyleyeceğim ama devam edeceğim. Röprizi uygulamayacağım. Onu en sonda yapacağız. Türküyü baştan sona kadar gelirken. Şimdi şan bölümünün başından ikinci parmakla başlıyorum. Do, si, do, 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 si. Pardon. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, re. Normalde röpriz var ama devam ediyorum. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi, mi, do, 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 re, do, re, re. Normalde röpriz var ama devam ediyorum. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, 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 si, do, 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 si, do, do, si, re, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, do, re, do, mi, re, re, si, do, si, do. Bu bölümden sık sık karşımıza çıkacak. Yani şu çaldığım en son saz bölümünden. Burası da saz olarak geçiyor zaten. Şimdi devam ediyorum. Biraz daha karışık bir bölüm gelecek. Şuradan notalarımı tam göreyim ben. Evet. Ayarlamasını yapalım. Şan bölümü başlangıcı. Evet, şimdi daha iyi. Evet. <clears throat> Şimdi burada do, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re, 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 do. Buraya kadar gelmiş olalım. Biraz kafa karıştıracak çünkü. Yarısını da sonra alalım. Bir daha okuyacağım. Do, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do. Buraya kadar geldik. Şimdi ikinci parmakla do'da kalmıştık ve tekrar ikinci parmakla bir tane do alıyoruz. Do dedikten hemen sonra 11 ve 14. perdeler, yani fa natürel ve sol seslerine 1 ve ikinci parmakla geliyorum. Fa, sol, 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 yani do 1, tekrar bir fa natürel, ikinci parmak sol. Buna dikkat. Do, fa, sol, sol, sol dedikten sonra sol, fa, la, sol 4 16'lık geliyor. Burada ikinci parmağı köprü olarak kullanıyorsunuz. Sol, fa, 2, 1, sol, fa, la derken serçe parmak, yani 17 la'da serçe parmak geliyor. Buna dikkat. Sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. 2, 1, 4, 2, 2, 1, 1, 1, 1. Şuradan bir daha geliyorum. İkinci parmakla do demiştim. Do, fa, sol, sol, sol. Dikkat serçe. Sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi dedikten sonra serçe parmakla 17 la'ya atlıyorum. Mi, la, sol, sol, fa, fa, mi. Buradaki senaryo bir öncekiyle aynı. Yani serçe parmakla la, ikinci parmakla sol, birinci parmakla fa. Siz isterseniz 1 1 3 de kullanabilirsiniz. 3 1 1 de kullanabilirsiniz. Ama bizim amacımız parmakları açmak, biraz daha genişletip geliştirmektir arkadaşlar. Evet, burayı bir toparlayalım.
La, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do. Son bir kez burayı alacağım. Do, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Şimdi la. La, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do dedikten hemen sonra benzer bölüm si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do. Benzer bir bölüm geçti ve devam ediyoruz. Re, fa, mi, re, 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 mi, re, do, si, do, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do, si, do, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Hep benzer olarak ilerliyor arkadaşlar. Ölçüler terse dönüyor, yer değiştiriyor ama karşımıza hep aynı kalıplar çıkıyor. O yüzden ben <clears throat> hızlıca devam edeceğim burada kaldığımız yerden. Do ikinci parmakla demiştik. Do, re, fa, mi, re, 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 mi, re, do, si, do. Bakın hep aynı yerlerde iniyoruz. Do <clears throat> ilerliyoruz. Do, re, fa, mi, re, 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 mi, re, do, si, do, do, si, do, do, do. Bakın re, do, re, re, do, do, do. Sadece burada 2.32 1.16'lık veriyor. İki parmağı aynı anda kapatıyorum. Do önce vuruyorum. Si'yi çekip sonra alttan bir do vuruyorum. Benzer yaptığımız yerler zaten. Re, fa, mi, re, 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 mi, re, do, si, do, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, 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 si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Bakın ondan sonra da yine saz bölümünün en başındaki ilk röprizli bölüm geliyor. Do, si, do, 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 si, do, do, si, re, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, do, re, do, mi, re, re, si, do, si, do. Röprizli bir şekilde bundan sık sık çıkacak karşımıza demiştik. Saz bölümü aslında zor değil, sadece biraz karışık, sıralamayı tam anlamak gerekiyor. Tam sıralamayı da zaten bu şan bölümünün kısımlarını bitireyim, ondan sonra getireceğim. Çok da uzatmayalım.
Evet, ben devamını okuyorum şimdi. Do, fa, sol, sol, sol en kritik yerlerden bir tanesi. Do, fa, sol, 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 fa, la, sol, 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 la, fa, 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 mi, fa, sol, mi, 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 re, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, mi, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re, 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 sol, fa, mi, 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 re, re, mi, mi, sol, sol, fa, mi, re, re, mi, re, do, si, do, si, do şeklinde geliyor. Biraz uzattık, 2,5 porta okuduk hemen hemen. Ben burayı bir sefer daha okuyacağım. En kritik yerlerden biri çünkü. Do, fa, sol, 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 fa, la, sol, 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 la, fa, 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 mi, fa, sol, mi, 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 re, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, mi, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re, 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 sol, fa, mi, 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 re, re, mi, mi, sol, sol, fa, mi, re, re, mi, re, do, si, do, si, do şeklinde geliyor. Evet, kısa kısa parçalar halinde çalmayı göstereceğim. İkinci parmakla burada do'da kalmıştık. Yine bir tane do var. Do dedikten hemen sonra belirli bir bölümde yaptığımız gibi birinci parmakla fa natürel, ikinci parmakla sol. Do, fa, sol, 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 fa, la, sol. Bakın yine birinci parmak fa, ikinci parmak sol, dördüncü parmak ise la'ya geliyor. 11, 14, 17. Perde yerlerine ve parmak numaralarına dikkat edeceğiz. Do, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, sol. İkinci parmakla iki tane sekizlik sol veriyoruz. Bakın buraya çok dikkat edelim. Hemen kıvrak bir şekilde aynı perdeye birinci parmağımızla basıyoruz, sol diyoruz. Üst tel 17. perdeye ise arkadaşlar şurada bulunan re notasına ise üçüncü parmağımızı basıyoruz. En üst teldeki sol sesi açıkta kalıyor. Bakın sol, burada pardon, ikinci parmakla sol, sol demiştik. Hemen birinci parmağımızı getiriyoruz buraya. Üçüncü parmağımızda 17. perde orta tel re'ye kapanıyor. Üst boş açıkta. Bir akor yapacağız burada. Sol, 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 sol. Bakın 4 mızraplı. Üst, alt, üst, alt, sol, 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 sol. Aynısından bir daha. Sol, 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 sol. Birleşerek anlatayım. Do, fa, sol, sol, sol. Dikkat. Sol, fa, la, sol, sol, sol. Şimdi değiştir. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol. Bu akor önemlidir arkadaşlar. Hem yeni yerler öğrenip akor vurmuş olacaksınız hem de renk katacaksınız. Hemen ardından arkadaşlar burada ikinci parmağınızı tekrar değiştirmeniz gerekiyor. Sol, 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 sol dedikten sonra ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Yok, çok pardon, çok pardon. Buraya zaten birinci parmak yazmışız. İki olarak gördüm de. Bu akoru bitirdikten sonra birinci parmak sollü olduğu için sol, la, fa senkoplu bir bölüm var. Güçsüz, güçlü, güçsüz zaman. Sol, la, fa dediğimiz kısımda sol, la, fa 1, 3 birinci parmaklarla sol, la, fa, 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 mi dedikten sonra şimdi 2 ve 4 ile fa, sol, mi, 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 re. Bakın 1, 3, 1, 1, 1, 1, 1, fa, sol, 2, 4 ile fa, sol, mi, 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 re. Hemen burayı yapıyoruz. Sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, mi, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si. Evet. Bu bölüm kritik. Umarım anlatabildik. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Si'de kalmıştık. Bir tane do alıp devam ettik. Do, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re. Burada üçüncü parmakla re dedik. Kıvrak bir hareketle aynı perdeyi şimdi ise devamında birinci parmakla. Bir daha alıyorum. Do, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re. Şimdi değiştir. Re, re, sol. Bakın bir ve dördüncü parmakla re, sol. Re, re, sol, fa, mi, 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 re, re, mi. Üçüncü parmakla mi, tekrar mi. Mi, sol, sol, fa, mi, re, re, mi, re. Pardon, re, re, mi, re, do, si, do, si, do. İşlediğimiz bir bölüm. Şimdi devamında bir portelik bölüm kaldı ama ben şöyle bir şey yapacağım. Önce hızlı bir şekilde şan bölümünü toplayacağım arkadaşlar. Şöyle yapamadım. Heh.
Biraz daha büyütürsek bence daha güzel olacak. Evet. Şimdi şan bölümünün başından en sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Röpriz. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Devam. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi, mi, do, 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 re, do, re, re, do, do. Röpriz. Do, re, sol, fa, mi, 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 re, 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 mi, mi, do, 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 re, do, re, re, do, do. Devam. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, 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 si, do, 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 si, do, do, si, re, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, do, re, do, mi, re, re, si, do, si, do. Röpriz. Do, si, do, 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 si, do, do, si, re, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, do, re, do, mi, re, re, si, do, si, do, do, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do, si, do, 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 re, do, re, re, do. Toparlayalım, pardon. Do, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, re, fa, mi, re, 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 mi, re, do, si, do, do, si, re, re, mi, re, do, si, do, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, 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 si, do, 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 re, do, re, re, do, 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 si, do, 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 si, do, do, si, re, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, do, re, do, mi, re, re, si, do, si, do. Röpriz. Do, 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 si, do, do, si, re, do, re, si, do, si, do, do, si, do, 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 si, do, re, do, mi, re, re, si, do, si. Buraya dikkat. Do, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, sol değiştir. Sol, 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 sol iki kalıp. Sol, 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 1 üçle. Sol, la, fa, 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 mi, fa, sol, mi, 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 re, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, mi, si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re, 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 sol, fa, mi, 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 re, re, mi, mi, sol, sol, fa, mi, re, re, mi, re, do, si, do, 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 si, do, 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 re, do, re, re, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, re, do, do. Arkadaşlar şan bölümü o kadar fazla uzun ki bazen odaklanmakta sıkıntı yaşadım. Farkındaysanız arada kopukluklar oldu, birer ikişer saniyelik, ama lütfen idare edin. Elimizden geldiği kadar en doğrusunu, en temizini öğretmeye çalışıyoruz. Bu eseri de tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Mutlaka 1 ve 2. bölümünü inceleyin diyoruz. Hayırlı başarılar, görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.